Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kör ve sağır kek bir şeyler yapacağız işte. Evet, Şevval kör olacak. Ben sağır olacağım aynen. Ben hiçbir şeyin üzerine bilmiyorum şu anda. Bu karanlık çok olmasın.
Yemeği ben yapacağım.
Evet, bu yemek yapıyor. Ben de malzemelerini falan şey yapmam gerekiyor.
Kapı bulabilir misin kanka?
Bulurum ya.
Ben çıkartayım mı?
Yok yok, ben bulurum. Bağlantı yaptın mı?
Dur kanka şuraya sen.
Evet, bu arada Şevval tişörtü bana verdi. Giymem için.
Altındakini çıkart. Bakayım altındakini bak.
Altındakini çıkardım.
Ha.
Sıcak için. Sen oturuyor.
Ben de şey yaparsın diye düşündüm. Bunu çıkarırsın, altındaki şey var dolaşırsın diye düşündüm.
Aynen ayıp olur diye şey yaptım. Böyle dolaşabilirim. Çok istiyorsan giy.
<laughs> Acaba niye ayıp olsun lan?
Ne bileyim, pijamayla gelmiş.
<laughs> Pijamaya gelmiş. Terbiyesiz çocuk.
Yaptığını söyledi nedense o.
Dur bakayım, bir tane oynatma sitesi bulayım.
Ses de fırlıyor bunlar. Böyle oyna. Biraz durdu.
Duyuyor musun beni?
Ha?
Duyuyor musun beni?
Tamam, şey müzik durdu.
<laughs> Müzik mi durdu?
Evet.
YouTube'da hemen şurada.
Ya çok bağırırsan?
Kanka sakin konuşmaya çalış.
Ha? Ha?
Sakin konuşmaya çalış, tamam mı?
Ha? Tamam. Ya çok bağırırsan?
Bir şey olmaz. Şurada iki şey yapıyoruz ya.
Ha, tamam. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Keşke saçlarımı bağlasaydım. <laughs> Duyuyor mu?
Gel ben bağlayayım. Açılır bu.
Yok yok, şu an çok sıkı. Duymuyor ki beni.
Nay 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 nay.
Kanka şimdi bak gel.
Ha. Kap.
Fırın, fırın.
Burası mı?
Yok.
Neresi?
Burası.
Ha, açtım. Getirdik. Buraya gel.
Gel. Burada şey var. Mikser.
Dur, bekle. Gel gel. <laughs>
Kanka ben dökmeyeyim, tamam mı? Ben dökmeyeyim, dikkat et, ben dökmeyeyim.
Ne?
Duymuyor ki ya.
Düşüyor kanka.
Kanka yuvarlak olanı büyüye takacaksın.
Ne takacağım?
Yuvarlak olanı büyüye takacaksın. Düştü mü? Oldu mu?
Dur. Bu bozuk. Burada ikisinden de düşüyor.
Yok. Yok kanka, yuvarlak olanı büyüye takacaksın. Büyük. Yuvarlak.
Oldu galiba. Oha, bu şarkı çok güzelmiş lan.
Ben bile kendi umurumda değilim. Siz neyin tribindesiniz lo?
Şunu portakalı yıkıyorum bir.
O sonra.
En son mu? Tamam.
Hı hı. Yumurta getir.
Yumurta. İki tane yeter mi acaba?
Tarife bak, tarife.
İki tane yeter mi?
Tarife tarife.
Malzemeler mi?
Hı hı, evet.
Boş ver, ben uydururum kafadan.
Yok kanka, bak şuradan. Bak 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 bak.
Yumurta iki tane mi üç tane mi?
Bir bak.
Bekle. 09 1081. SS mi aldın? YouTube'da mı?
YouTube.
3 adet yumurta. Biraz şöyle alalım. Süt.
Yumurtayı ver de kırayım.
Hangisini kullanacağız? Ha, bu açık. Bir başlamadım, malzemeleri çıkarayım.
Teker teker çıkarırsın.
Ha?
Teker teker.
Tamam. Şunu kapatayım. Ver. Ver ver bak. O bozuk mu lan acaba?
Ne oldu? Ne var ki? Dökülmüyor mu?
Dökülmüyor. Bir baksana, bu bozuk mu lan?
Tamam. Açamıyorum ki, aç.
<laughs> Yumurta yok.
Kanka götür onu, dök dök, bir tane daha getir.
Yeniden vereyim dur.
Sıkı bağlamış şimdi.
Şeker nerede?
En altta mavi şeyin içinde.
Dur dur. Mavi mi?
Hı hı. En altta mavi sepet gibi. Sen beni duyuyor musun?
Bu mavi mi sence? Mal yeşil bu.
Ya ne fark eder ya? Şu ellerimi sileyim.
Çekil çekil. Şekeri getir.
Ellerimi sileceğim.
Bu mavi dedi ya.
Sen beni duyuyor musun? Şekeri ver bakayım.
Bir su bardağı. Bekle bardak vereceğim.
Şurada.
Dur şey durdu.
Çalış. Telefondan bas.
Bu sustu. Ha tamam geldi.
Kanka orada var mı? Uygun bardak.
Şuna koyalım. Al.
Bu bir bardak mı tam?
Ha?
Tamam.
Şeker burada. Sok.
Yeter.
Biraz daha al. Birazcık boşalt. Tamam yeter. Salla gülmemeler çatlasın.
Bir şey taktın mı?
Takmadım dur.
Bu beni duyuyor mu? Ay sana ne yapıyor kanka? Ne yapıyor?
Sana ne yaptın?
Kanka, diğer malzemeleri var.
He. Tamam.
Sen beni duyuyor musun?
Biraz duyuyorum. Çok yüksek sesle konuşuyorum galiba. Az sesle konuş.
Tamam, şarkı değiştir.
Süt vardı bir de yağ var.
Ya lavabonun altında. Burada.
Ne oldu?
Ya burada.
Tamam çekil.
Oldu mu?
Oldu oldu. Bir su bardağı süt.
Ver.
Al. Bekle. Al şu süt kapağını açtım.
Kanka dökerim ben. Ver.
Al şuna koy. Şunun üstüne koy. Dök dök. Dök. Tamam dur. Azıcık daha dök. Tamam koy. Bekle yağı da koyak.
Çok gidiyorum.
Süt yarım su bardağıymış.
Bir su bardağı mı koydun?
Yarım yarım. Ya bu kulak niye böyle mal mal oluyor? Bekle şunu kapağını kapatayım.
Ay.
<laughs> Gözüme soktu. Al yağ.
Kanka küçük olan vardı. Bu beni duyuyor ya.
Bundan dökmesi daha güzel olurdu ya.
Kanka sen beni duyuyor musun?
Biraz duyuyorum.
<laughs> Kanka bunun sesi zor mu?
Bekle şarkıyı değiştir. Daha yüksek sesli bir şey açak ya.
Ben o zaman ağzımı açmadan konuşayım.
Şimdi ağzına bakayım. Tamam. Bunun ağzı açık mı ya? Al.
Açık açık. Ver.
Al. Dök dök kaldır. Sık biraz ama al. Ya kaldırma.
Yeter mi?
<laughs> Dur birazcık daha. Tamam.
Ama sen müdahale etme.
Mal öbürleri sütü çok koyduk. O yüzden uygun koymamız gerekiyor.
Sütü çok mu koyduk?
He?
Sütü çok mu koyduk?
Yarım koyduk.
Sütü.
Sütü bir koyduk.
Çok mu?
Ne? Normal bardağı
Kanka. Kanka. Kanka.
Şimdi bundan sonra un, kabartma tozu falan kaldı. Ya bu müzik durup duruyor.
Ay ya.
Ama şey yapacağız. Portakal yapacağız şimdi.
Şimdi mi?
Bekle portakalı vereyim. Şu küçük yapalım ya.
Şu.
Al. Biraz bunu yıka da biraz rendeleyelim sonra sıkalım.
Şurada.
Tamam.
Burada değil sanki. Çek kapalı.
Nasıl Rende değil.
Çek.
Burada mı? Rende.
Saklama kabı var burada.
Rende orada mı?
Bende burada yok. Ya bunlar şey niye susup duruyor?
Burada o zaman.
Dur, şu müziği açmam gerekiyor.
Burada mı rende?
Rende mi? Rende büyük mü küçük mü?
Büyük.
Burada yok ya.
Nerede? Orada değil mi? Yok, burada değil. <laughs> Kanka daha bunun. Bunun buradaki dolapta olması lazım.
Burada burada. Çekil, bir tane tabak alayım. Al şunun üstüne yap.
Al.
Ya bu saçımı bir düzgün toplayayım ya.
Bu çok büyük olan.
Küçük mü?
Yok dur. Büyük yerde rendeliyorum.
Şurada yap, mal büyük yerinde yap.
Niye?
Ağza gelsin biraz.
Kanka sen beni duyuyor. Bu beni duyuyor.
Bu müzik niye duruyor ya?
Kanka saçımı da topladım.
Gittim kendime bir saat aldım Submarino. Submarino. Şey sıkacağını bulmam gerekiyor. Dur bir.
En sonda en.
Orada yok.
En sonda.
Yok burada mal.
Küçük böyle. Sandalye al bak.
Orada nere?
Sandalye al.
Sandalye al.
Bak. Anladın mı?
Kanka burada yok ya.
İn o zaman. Burada var mı?
Bakayım. Burada da yok sanırım. Şuraya bir bakayım.
Burada.
Bekle. Burada, burada. Yok.
Elimle sıkayım o zaman.
Ben elimize mi sıksak acaba?
Hı hı, elimle sıkayım.
Dur şunu kapatayım dur. Çekil ben kapatırım. Şu müziği başlat diye. Al.
Yeter mi bu?
Al biraz yap, yapmamışsın hiç. Biraz yap sonra çevir, acı olmasın.
İsraf yapıyorum abi. Hiç yapmamışsın diyor. En son katalım bunu. En son.
Bana mı diyor? Ne diyor?
En son katalım. En son katalım en son.
He?
En son.
El çok mu?
En son.
Un.
<laughs> He tamam, uç şuradan al. Duyuyor musun beni?
Ya önce onu yapalım da hallederiz o unu falan. Ne diyordu ya? <laughs> Elek.
Şurada.
Kanka ben elek istemiyorum. Senin ne dediğini anlamaya çalışıyorum. <laughs> Of ya.
Boş ver boş ver.
Dur da yine müzik. Dur. Yeter mi?
Daha yap yap. Çeyrek kadar bir şey yapmışsın. Ben yapayım mı?
Yok.
Şu tarafını yap bak. Şu yap.
Yeter. Çok çok olmasın.
Yeter mi? Çok olmadı zaten. Bir bakayım.
Bir şey olmaz.
Daha kanka şu kadar falan var bak. Şu kadarcık falan var yani, şu kadarcık. Yuvarlak.
Yeter yeter.
İSG çekil. Bunu keseyim ben.
Bu beni duyuyor. Bu beni duyuyor.
Şey.
Çekirdeklerini al.
Tamam.
Beni duyuyor.
Müzik durdu çünkü. Zaten ne var? Bekle, karıştırma gerek yok şimdi.
Tamam. İçine şunu.
Şunu boşalt içine. Bak ne kadar olduğunu göreceksin.
Yeter yeter.
Bunun çekirdeğini nasıl bulacağım?
Var mı?
Çekirdeği yok herhalde bunun.
Tamam.
Al. Sık. Oh kaslı. Ne? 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 Ver bunu sık. Mal. Şurada yap. Yine sustu.
Oldu mu?
Ver. Karıştır. Unla şey vereceğim, bekle.
Orada elek var. Un şurada.
Tamam.
Sarı şeyin içinde.
Eleği koydum üstüne.
Tamam.
Hatalarımın, yanlışlarımın ben de farkındayım be abi. Yaptığım hata
Eleği koymuş gibi buldum ya. Eleği aldım ben.
Ayrıca burada kabartma tozu vanilin var.
He.
Beni duyuyor musun? Ayrıca beni duyuyor musun?
Çünkü şarkı un kutusu kapağı açık, dikkat et.
Sen beni duyuyor musun?
Ha?
Tamam boşver. Ha?
Ben çok zeki olduğum için buldum hemen.
Buldun mu? Yo yo orada değil. Orada değil.
Ha?
Orada değil.
Nerede?
Burada. Ay, ay.
Kanka, dur bu malzemesi yok ya. Bu mu?
Yok arkalara bak.
Tamam dur, şunu açmam gerekiyor önce. Şunu ben cebime koyayım da. Kağıtla mı? Kağıtla mı paketle? Nasıl yiyeceğim ben ya?
Kavanozun içinde.
Ay.
<laughs> Kavanozun içinde. Bunun böyle bir şeyin içinde arka tarafta beyaz.
En başıncı sırada mı? En sonuncu sırada.
Şu tarafta aynen.
Buldum galiba.
3 tane var.
Bu mu? Buldum böyle.
3 tane var. Birinden 3 tane var.
Üç tane.
Bir tanesi.
İki, üçüncü.
Bir tanesi şeker, vanilin.
Bir tanesi şeker.
İkincisi pudra şekeri.
Bu da şekeri.
Üçüncüsü kabartma tozu. Tatlarına bak. Tatlarına bak.
Kanka sırasını karıştırdım.
Kanka hayır sırasını boş ver. Tatlarına bakacağım. Kanka. Tatlarına bakacağım, açacağım. Tadına bakacağım.
Ha, tamam. Müzik yapıyorum. Seçeneklerimizi koyayım dur şuraya.
3 tane.
Ben hala anlamadım. Niye kabartma tozunu böyle koyarsınız ki?
Kanka paketle alıyoruz çünkü. Büyük paketle alıyoruz.
Bu şeker sanırım ya.
Kanka.
<laughs> Aa, ne olur.
Biri vanilin.
Vanilya.
Sen mi duyuyorsun?
Çekil be. Kanka, ya şu müzik niye duruyor ya?
Bu pudra şekeri.
Kanka tadına bak.
Ben anladım ne olduğunu.
Yok yok.
Birisi bu.
O ne?
Birisi de budur yüksek ihtimalle.
Kanka.
He.
Tatlı kaşığı. Kaşık.
Tamam. Kapağı aç gel sakın. Ne yapacağım?
Bir tatlı kaşığı. Ama o hangi kaşık?
Dur tadına bir bakayım.
Tamam.
Bunların hepsi tatlı ama.
Kanka biri tatlı biri tatsız olacak. Sen beni duyuyor musun?
Bu tuz mu lan? Bir tanesi tuz galiba.
Yok kanka o kabartma tozu.
Açma açma.
<laughs> Hangisi?
Kanka biz şunlardan koyalım tatlılardan.
Hangisi?
Tuz mu?
Hangisi tuz?
Şu.
Yok kanka bu kabartma tozu.
Ama tuzlu. Tadı böyle tuzlu, bak tadına. Parmağını sok.
Bu kabartma tozu.
Tamam.
Bu tatlılardan biri pudra şekeri, diğeri vanilin. Pudra şekerinin tadı şekere benziyor.
Çekil bir bakayım.
Vanilin tadı vanilyalı.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis.
Bu pudra şekeri ya.
Bravo.
Al.
Tadı vanilyalı mı?
Şunun tadına bak sen, bu vanilya diye düşünüyorum ben.
Şunu ver diğerine.
Sok. Sok. Bu pudra şekeri bence.
İşte aynı.
Boş ver, şunu koyalım. Al tatlı kaşığı. Eleğin üstüne koy, eleğin üstüne. Şundan da koy. Kabartma tozundan biraz daha fazla koyalım. Dur, çok az daha dök bence.
Yeter yeter.
Tamam, çekil şunları koyayım. Sonra un koyacağız. Un ne kadardı?
Kanka. Kanka. Ayyüce.
Heh.
Bardak yoksa, bardak yoksa bulaşık makinesinden al.
Tamam.
Duydun mu?
2,5 su bardağı biraz olur, 2,5.
Kanka.
Heh.
Kanka. Bardak yoksa buradan al.
Tamam.
Var mı?
Buna çok sıcakmış o.
Bir şey olmaz.
Dur. <laughs> Al onu al. Bardağı al. Un şurada, un burada, un.
Bunun içinde bardak var zaten.
Bir tas bu tas. 3 tane koy. Ya da 2 tane koy şimdilik. Heh koy. Bir, ikinciyi de koy.
Bu şarkıda beni duyamazsın artık.
Yeter şimdilik. Ele onu. Şu köşelerinde kalmış da bir kıvamına bakayım. Karıştır karıştır. Karıştır. Bir biraz havaya doğru kaldırsana çıkarına bakayım. Birazcık daha koyalım. Bunu çıkar, ele sok şuraya. Bekle.
Ama onun ucundaki
Al bardak burada içinde. Bardak o tas mal. <laughs> Yeter. <laughs> Nereye attım ya? Lazım olacak belki. Ne kadar çok ya bu kız.
Çok katı oldu.
Ha? Bir şey yok.
Güzel mi kıvamı?
Ha, kenarlarında kalmış. Kenarlarını yap iyice. Şöyle salla. Versene.
Yok.
Ya kenarlarında kalmış. İsraf, İsraf, sen nasıl bir insansın? Bir durdur şunu. Kıvamına bak.
Çok katı.
İyi bence şu anda.
İyi mi?
Bir dur şu kaşıkla bakayım.
Tadına bak tadına.
Tadına mı?
Hı hı.
Bence kıvamı güzel.
Tadına da bak da güzel değilse.
Ama bir tık katı mı olmuş sanki?
Kim geldi? Ben.
Suna. İyi ya.
Güzel mi tadı?
Bekle tadına bakacağım.
Su bardak yok mu? Bakayım makineden al ablacığım.
Güzel bence. Dur kaşık vereyim bak.
Ben kaşıkla bakarım. Şuradan. Al biraz çeksene.
Al.
Biz birazdan gidiyoruz abla. Tamam.
Mal ya. Ben bunları kaldırayım.
Fırından tava.
Tamam. Bekle. Şunu götüreyim bekle de. Buranın içine ekmişsin Şevval, üstünü de içine sıçmışsın. <laughs> Şevval.
Bakayım.
Bunda mı? Bu kötü ya.
Bunun küçüğü.
Başka yok.
Balkonda. Ay. Yağla.
Tamam. Dur. Müzik tutayım. Fırçanız var mı? Şurada herhalde yine.
Onun bir üstünde olabilir. Burada da olabilir. Buraya bak.
Allah Allah.
Buraya bak. Var mı?
Yok.
Yoksa buraya bak.
Daha dur fırçaya gerek yok, ben şey yap.
Peçeteyle.
Aynen. Çekil.
Duyuyor musun?
Beyazdaki mi bu ya? Beyazdaki mi bu ya?
Hayır hayır.
Siyahtaki mi?
Hayır. İkisini zeytinyağlı.
Şuradaki mi?
Hı hı.
Sen mi yapacaksın?
Hı hı.
Al. İçine az bir şey dök gezdiririz. Burada. Dur kamerayı alalım da. Zaten az akıyor, şöyle dolandır. Dolandır. Biraz daha köşelere git. Yeter yeter.
Kanka peçete.
Heh. Tamam. Müzik yine çek şuradan.
Dur dur. Fırçayı bul fırçayı. Peçeteyle olmaz. Fırçayı bul. Fırça.
Burada.
Ver.
Al, al hepsi. Kekimiz burada.
Ben de sade kek sevmem bu arada.
Ben sevmem. En güzel şey abi.
Kakao.
Ben şey yapıyorum. Hem kakaolu değil de cevizli tarçın yapıyorum. O güzel oluyor. Kakaolu.
Desek onu yapabilirdik bu arada.
Aa hiç aklıma gelmedi ya.
Kanka ben de ceviz tarçını çok sevmem ama biraz soğusun da kanka.
Bunu bölelim mi?
Böyle şey yapalım.
Kekimiz bu şekilde.
Şimdi videoyu izleyelim.
Evet arkadaşlar, yaptığımız videonun bir kısmı benim hafızamda olduğu için çok kayıt alınmamış son kısımları. Neyse kek yaptık işte. Döktük buna falan. O yerler de güzeller. Keşke çekseydim. Neyse şimdi tadına bakacağız yani bu kadar. Evet, kesiyor şey var.
Aşırı simetrik bir şekilde.
Güzel kabarmış ama.
O kadar çok kabartı koyduk. Bir de direkt daha fazla koyduk.
Ne bileyim ya.
Şunu şöyle. Bayağı iyi kestim değil mi kanka?
Böyle ne olsun.
Şu dilimi bayağı orantılı.
Tabak çıkarayım mı? Şurada galiba.
Bunu ortadan böleyim. Al yarısını sen yarısını ben yiyeyim.
Şimdi tadımı yapacağız bunu. Aynı anda yapalım. Biraz iyi. Güzel kabarmış bakın böyle.
Evet puf puf.
Ama içinden bir şeyin tadı çok yoğun geliyor. Biraz daha şekerli olmuş sanırım. Şekeri güzel de.
Ben hiç yoğun tat alamadım.
Güzel olmuş.
Ben de.
<laughs> Bana öyle gelmedi ya.
Şekeri biraz az olmuş sanki.
Normal bence. Portakal tadı hiç yok ama. Çok azıcık var.
Şu kadar var.
Bana hiç gelmedi. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Kekimizin tadı güzel.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Bye.